Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Doğan. <laughs> Ama bana harbiden gurme lazım, bana muhalefet lazım. Evet, takım baba hepimiz Master Chef. Aynen öyle, hepimizin kendini şef zannet. Ekibi de alalım.
Bu arada bir şey değil mi? Çiğ börek.
Abi ben şimdi abant kebabı hiç yemedim hayatımda. Lakin herhalde patlıcan yarığın üzeri patlıcan ne?
Patlıcanlı. Evet, patlıcanlı şey.
Karnı yarık kim? Patlıcan yarık kim ya? Karnı yarığın üzerine herhalde bir beşamel sos ya da kaşar mevzusu var.
Kaşar gibi duruyor ama.
Kaşar gibi duruyor. Evet.
Abi çiğ börek hiç yani değilim ama çiğ böreğe gidelim ya.
Abi çiğ börek güzel ya.
Ama ben yani evet abi, Tokat kebabı var.
Çiğ börek garanti ya. Garantiden ilerleyelim.
Yağlama.
Yağlama var abi sağda.
Yağlama.
Oha.
Yağlama çok başka bir şey ya. Harbiden yani yağlama yedikten sonra midemin yanmasına da bayılıyorum. Çünkü insan gibi yemiyorum yani.
Ben Kayseri'de yemek istiyorum ya.
Çanakkale kabak çiçeği. Hocam içinde kabak olan hiçbir şey güzel olma ihtimali yok zaten.
Abi
Doğru bu arada.
o ne be ya?
Yani şeyi var bak, adı var adı. Kabak tadı verdi.
Orada çiğ köfte var tertemiz.
Bu arada biz koca Osmanlı mutfağında çiğ köfte seçtik amına koyayım.
Abi o tabii canım.
Harbi.
Yani.
Ayran aşı, arput köfte. Arput köfte neymiş?
Ayran aşı.
Ayran aşından güzeldir abi.
Bu ayran aşı şey değil mi? Soğuk çorba mı? O mu acaba?
Evet, Murat çok içiyor
He he.
Ben çok abi harput köfte köfte.
oradan.
Köfte yenmez amına koyayım.
Arput köfte de abi bir değişik duruyor moruk. Attan mı yapıyorsunuz bunu abi?
Ya abi mu içilir ya?
Harput köfte güzel bu arada ya. Onun farklı bir adı da var.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Neydi o be?
Arput aranızda Elazığlı var mı? Ne eti lan bu ama? Bulgur mu? Ya ver ayrana ya.
Bulgurdan yapılıyor.
Bulgur ne ya?
Ama güzel oluyor. Harbi güzel bir şey o.
Yok. Bingöl löl. Sinop mantı. Sinop mantısı severiz. Aa, çömlek kebabı var.
Gömlek kebabı.
Lard olmaz. Ya ben bu fakirliğin ya.
Lord olması ne?
Vallahi billahi yani ya işte abi.
Ona da pirinç koyun be.
Yani burada pirinç koy, az buçukta kıyma koy be, gözünü seveyim. Yani çömlek kebabı. Ama bir şey söyleyeyim mi ya, sağdaki daha tehlikeli duruyor.
Abi nasıl lor ya?
Yok abi.
Abi lorda ne bileyim bir beni aldı şu an ya.
Hayır abi be.
Yok. Yok bu abi.
Abi soldakinin etler çok sıkıntı değil mi ya?
Çok kötüdür. Hayır bu abi.
Abi sağdakinde yok be.
Gibi.
Peynir mi yiyeceğiz kuru kuru?
Et yiyeceğiz be abi. Et yiyeceğiz be.
Evet.
Abi tamam da et yemek var, et yemek var.
Zaten eğlenecek be ya.
Tamam.
Lora da eğlenmesin hepten.
Yani.
Açım ya, karnım da çok aç beyler. Bozbaş, Isparta, bak sağdakini yersem çocuğuyum bak yani.
Boz. Ben ikisini de bilmiyorum.
Yani bilmiyorum da bak bozbaşın ne olduğunu şimdi chatten öğreniriz de sağda bak et yok. Yağ, koyun ama bu bir kokuyordur.
Evet.
Bunun piştiği eve giremezsin hocam.
O ahır gibi kokuyordur harbi ha.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu at çiftliği gibi kokuyordur bu bak.
Beyler midem bulandı ya, yapmayın bunu.
<laughs>
Abi yapmayın yeter.
Bu nohutlu etmiş. Tamam baba, bunun suyuna banarım en kötü. Amına bunun ay bu çok kötü. Iğdır.
Hocam kusam mı?
Balıkesir, tirit. Aa, Niğde tava var bak. Niğde tava iyidir. Ama tirit de iyi. Tiftik et.
Niye tavayla bir ekmek yersin bir de var ya.
Yoğurtlu moğurtlu ver ya, tirite ver. Balıkesir diyelim.
Sandık.
Ooo, etli ekmek arabaşı.
Etli ekmek tabii ki.
Etli ekmek, etli ekmek.
Etli ekmek. Arabaşı ne? Etli ekmek denilen şey var ya. Patlıcan kebabı Ankara tava. Patlıcan kebabıdır.
Yani patlıcan kebabı.
Yani yanisi manisi yok. Bunun cevabı patlıcan kebabıdır abi. Yani patlıcan kebabı iyi bir kebap. Tam şampiyon da geldi zaten. Adana. Sarımsaklı et. Soğanlama. Soğanlama neymiş ya?
Abi çok iyi bir şey.
Soğanın üstüne yumurta mı kırılıyor?
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Soğan yumurta güzele benziyor ha.
Evet, bu denenir bu arada ya soğanlama.
Bence de denenebilir bu arada.
Sarımsaklı et neymiş?
Ya abi sarımsak mı soğan mı şimdi?
Çankırılılar demiş ki bizim niye yemeğimiz yok? Ete soğan koyalım, Çankırı kebabı olsun demiş. <laughs> Gibi bir şey yani. Bu ver soğan. Bakla dolması. Abi keşke hayatta yemem.
Çok güzel değil zaten.
Uf, Konya.
Tekirdağ köfte ya.
Tekirdağ köfte. Bak.
Konya etli ekmek.
Türkiye'deki en iyi köfte.
Kesinlikle.
Heh.
Yani açık ara Türkiye'de en iyi, Türkiye'nin en iyi köftesi Tekirdağ köftesi hocam. Hiç kimse hikaye anlatmasın. Hakkari, aa İzmir köfte geldi beyler. Bayılırım. Bayılırım. Kırklareli lan, Kırklareli'de köfte mi var? Ben öğreniyorum. 32 yıllık Trakyalıyım. Kete Urfa. Urfa'dır ya.
Urfa.
Çorum İskilip dolması madımak.
Harika bir şey. İskilip dolması.
Ne harika bir şey.
İskilip dolması.
İskilip dolması bak, et yağsız duruyor. Şatafatlı duruyor ama soldaki
Evet. Aynen öyle.
bildiğin ot. Yani İskilip dolması.
Eti güzel bunun.
Çorum'a çıkalım evet. Artvin Kalocu. Ya siz İtalyan mısınız? Kalocu nedir ya bana?
<laughs>
Aka sen biliyor musun bunu Aka?
<laughs>
Kanka ilk defa duydum Kur'an.
Ya bu şey İtalyanların şeyi ya, pilavı neydi onun adı?
Ben de ilk defa.
İtalyanların pilavına. Cahilliğe bak. Risotto. He, risotto.
Hala yok beyler.
Do.
Risotto bu. Tamam ya Artvin, CHP'ye de oy verdiniz. Tamam ya, en batılı sizsiniz ya. Allah Allah. Afyon Bütümet'e gittik abi.
Karabük Bandırma. Konuşmanın anlamı var mı?
Yok.
Gerek yok hocam, hiç gerek
Yani
Yok.
yok. Yani.
konuşmanın anlamı var mı bunun üzerine? Hani muhabbet edelim mi?
Bandırma ha.
Yani konuşulacak bir şey.
Bence beyler.
Kara lahana sarması, Antalya piyazı. <clears throat> Şimdi size Antalya piyazının ne olduğunu anlatacağım. Köfteci Sergen canım kardeşim. Başarılarıyla gurur duyduğum dostum. Canım kardeşim benim. Bana göre şu anda Özcanlarla Sergen en iyi Tekirdağ köftesi yapan iki marka.
Doğru.
Maç günü ben Sergen'in yanına giderim. Sergen alta depoya çeker bizi. Orada bir köfte yeriz falan filan. Otururuz, sohbet muhabbet yaparız. Sergen dedi ki abi piyaz sever misin? Dedim kardeşim çok alakam yok piyazla yani. Hoşuma gitmiyor. Abi dedi Antalya piyazı yapacağım. Abi piyaza yumurtayı koydu. Üstüne de nar ekşisini bir bastı. Tahin, çok özür diliyorum. Nar ekşisi değil, tahin. Sergen dedim bunu menüden çekmezsen batarsın. Çok kötüydü. Ha bak çok kötüydü. Ama kara lahana sarmasından da kötü değil. O yüzden Antalya piyazıyla devam ediyorum.
Hayır hayır değil. Kararlı çok güzel abi be.
Evet hocam afiyet olsun.
Kara lahana sarması nasıl güzel olabilir kanka ya?
Çok güzel be. Kanka mükemmel. Yemin ederim mükemmel.
Aa, abi bak bu büryan denilen şey inanılmaz kokuyor. Haberiniz olsun. Hep yağları görüyorsunuz. Bak şu et yağ.
Ama bir şey diyeceğim. Sağdakini yiyeceğime
Ya çorbadan devam.
Çorba
Bafra pidesi.
Bafra pidesi.
Bafra, bafra.
Bafra, Bafra, Bafra Bafra müthiş.
Kollama
Kırklareli papara.
Papara neymiş bu olmadı?
Ne bileyim ben de gördüm de ırkçılıktan verdim. Kırklareli
eli böğründe.
eli böğründe.
Cimcik.
Abi cimcik makarna gibi bir şey.
Abi yapan beyler ya.
Hiç macera aramanın anlamı yok.
Abi yandaki neye benziyor?
Abi yanındaki et kuzu eti fırınlamışlar bunu böyle bir ocağa atmışlar.
Var.
Yani makarnadan ne?
Abi ete ettir be.
Yok. Ya oğlum sen de et beni koysam önüne tuzlayıp yiyeceksin. Ne bu et sevdası ya?
Abi cağ kebap, cağ kebap, cağ kebap, cağ kebap.
Dur dur şu cağ kebabıdır evet.
Çok iyi.
Adam et görmesin.
Yani bu arada.
Aa Hatay kağıt kebabı bak. Bir şey çok az şey var.
<laughs>
Bütün askerliğim bu.
Mesela
Bak korkunç iyi bir şey.
çökertme kebabı.
Benim kazananım geldi bu arada, haberiniz olsun.
Çökertme kebabı.
Çökertme bu arada.
Evet.
Hamsili pilav ne kanka ya?
Benim kazananım geldi.
Kabur, kaput, kaburga dolması ya bence.
Kapı taşı neymiş harbiden bu?
Ne bileyim ben Mardin'e git Mardin'e.
Pilav be.
Hiçbir şeye de benzemez.
Benim kazananım geldi zaten. Sivas köftesi meftune. Meftune köftedir yani, yeriz en azından ya.
Meftune.
Yani.
Gümüşhane pilav.
Tantuni.
Tantuni. Tantuni.
Ya beyler benim yemek
Ulan İskender.
İskender.
yemem lazım.
<laughs> İskender.
Benim yemek yemem lazım beyler.
İskender aldık çıktık abi.
Yemek ye çok kötüyüm şu an.
Afiyet olsun.
Ağrı abi, köftenin kötülüğüne bakar mısın? Koktuğu bu ne kadar belli köftenin.
Abi bu köfte var ya, kusarım.
Yani bu köftenin
İngel.
Pişmemiş bence bu.
kokmama ihtimali var mı ya?
Hingel ne ya?
Bu arada. Kanka mantı, kıymasız mantı.
Aman baba aynen öyle, ver yiyelim ya.
Aynen.
Bizim artık hınkal diye bir şey var abi bunun.
Geldik çeyrek son
Ha, aynen o aynen.
Adana.
16'ya, Adana'dan devam ediyoruz.
Adana. Çok net.
Urfa değil, tantuni bence.
Tantuni.
Tantuni.
Bence tantuni.
Tantuni ya.
Tantuni.
Tantuni yani. Yani bu Urfa acısız olan bu arada.
Abi bayağı gider bence.
Acısız da kebap yenmiyor. Urfa'dan devam, Tantuni'den devam ediyoruz.
Kağıt kebabı.
Kağıt.
%100 kağıt kebabı.
Ben bu arada çiğ böreği neden çok seviyorum ya.
%100 kağıt kebabı.
O burada kağıt kebabı alır.
Ya bu kağıt kebabıdır da.
Urfa Uşak çömlek kebabı.
Çömlek.
Patlıcan var karşısında. Mısın nesin ya?
Ya patlıcanı yemiyoruz ki.
Sen yemiyorsun.
Ya sen de yemiyorsun.
Hani ben de yemiyorum.
Tamam.
Yağ kebabı.
Tam yemeği. Cağ kebabından devam ettik.
<laughs> Cağ kebabı.
Yağlama aldı.
Yağlama.
Yağlama.
Beyler çok zorlaşacak ha, haberiniz olsun.
Yağlama.
Beyler ne güzel yemekler var. Kafayı yiyeceğim ya. Etli ekmek.
Etli ekmek.
Abi
Yani keşke.
Konya'nın etli ekmeği abi.
bu etli ekmek Konya değil ki ya.
Tam Kastamonu varmış demek ki abi.
Evet, Kastamonu.
Olsun.
Kastamonu'da etli ekmek mi var?
Ama sen hiç yedin mi mesela Kastamonu etli ekmeği?
Çiğ köfte. Ben yemedim abi. Tamam, Konya'ya göre yorumluyorum.
Ben Konya yedim ama.
Beyler bakla dolması nedir? Ver paparaya ya.
Bakla dolmasını nerede seçtik?
Buraya.
İskender'i aldık.
İskender.
Şimdi kolaylar gidiyor burada.
İskender'e bak ya.
Patır kütür dökülüyor. Sinop mantısı.
Mantı mantı.
Mantı. Mantı.
Abi bu mantı üstünde ne var ya?
Ceviz
Mantıda ceviz mi yenir?
Tekirdağ köftesine. Ya niye yenmesin ya?
Yok abi mide.
Ya seni bazen öyle bir hissettiriyorsun
Bir köfte.
İzmir köfte.
ki bana, seni böyle mağaradan çıkartmış almış yayınlara dahil etmişim hissi.
Ya abi mantının üstünde cevizin ne alaka ya?
Vallahi bak öyle yapıyorsun. Abicim Sinop mantısında oluyor.
Tamam abi
Oluyor.
Yağıyla kızartıyorlar hatta cevizi
benim damak tadım uygun değil.
Evet.
falan.
Ya İzmir köfte burada da. Çok acıktım, ağzım su. Çökert. Benim şampiyonum burada.
Çökertme.
Ya benim en sevdiğim yemeklerden biri.
Çökertme
Edirne tabii.
Diğer tava.
Ciğer tavayı da aldık.
Edirne.
Şimdi çok zorlaşacak. Çok kavga edeceğiz. Abi Bafra'yı da aldık buradan. Evet. Şimdi kavgalar başlasın.
Bafra da güzel ya.
Adana.
Adana. Bence kolay bu.
Bence de Adana çok net burada.
Bak Bafra pidesi çok iyi.
Bafra zaten çok iyi de Adana mı?
Bafra pidesini yerinde yedim ama
Bafra mı?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Adana'ya.
Adana kanka.
15 gün boyunca bir tanesini yiyeceksiniz. Başka bir şansınız yok.
Adana yerim. Çok net Adana
15
Adana yerim.
yerim ya.
gün üst üste Adana mı yersiniz? 15 gün üst üste Bafra mı yersiniz?
Abi bak şimdi pide abi, Adana'yı ekmeksiz de her şeyi yersin. Hep pide mi yiyeceksin?
Adana'yı dürüm yap. En kötü sar, kes, beyti yap. Yaparsın. Adana'dan 10 tane daha yemek çıkartırsın tek başına.
Aynen öyle.
Bafra pidesinden ne yapacaksın?
Doğru doğru. Adana alır burada ya.
Aferin Berk.
Yağlama.
Tekirdağ köftesi.
Ama Tekirdağ köftesi de çok güzel ya.
Ben de Tekirdağ köftesi derim ya.
Tekirdağ köftesi. Evet.
Umur abiyle yemiştik.
Yağlamadan sonra miden yenecek o ya. Olmaz.
Yok abi bir de yani lezzet olarak da Tekirdağ köftesi evet.
Bu arada şey değil mi Tekirdağ ya?
Sıfır koku. Tertemiz.
Çok güzel ya.
Ciğer tava canım %100.
Edirneci.
Ben hiç ciğer tava yemedim herhalde.
Oo, nasıl yemedin oğlu? Ben yedirdim ya Yeşilköy'de sana.
Yeşilköy'de birlikte yedik ya bak. Kürşat, sen, ben, Ataberk abi.
Ha, yedik.
Çok sevdin hatta.
Ha, tamam tamam hatırladım tamam be. Bir orada yemişim o zaman.
Abi bu çok zor ya.
Bir şey değil mi? Abi çiğ köfte ben. Ya tantuni.
Bence de çiğ köfte ya.
Ay çok zor lan.
Evet bu çok zor abi.
Ya düşün mesela hangisini yemesem okey. Ya ben tantuni yemesem okey ya.
Abi hayatından birini çıkartacaksın. Ben tantuniyi çıkartırım ya.
Ben de tantuni.
Ben de tantuni çıkartırım.
Çünkü arada bir çiğ köfte böyle geceleri iyi gidiyor.
Ya bu çocuğu biz çiğ köfteye gittiğimiz restoranlarda meze diye söylüyoruz. Sizin gibi durum yapıp böyle
Ha,
<laughs>
söylemiyoruz da. Yani
biz dürüm yapıyoruz.
Ana yemek değil o amına koyayım.
bizim işin ana yemek değil o.
Abi zaten o çocuğu gece ana yemek mi oluyor? Ara yemek.
Beyler benim çok kalkmış. Vallahi billahi şu an onu anladım.
Evet ya. Oğlum parayı bulmuş bizi küçümsüyor.
<laughs> Eskiden şu anda doymak için <coughs> günde 3 öğün çiğ köfte yediğim günler geldi aklıma.
Biz de doymak için çiğ köfte yiyoruz.
Evet abi.
O yüzden çiğ köfte.
Para hafif bozmuş beni.
Tantuni pahalı.
Çiğ köfte abi.
Bir köfte alır.
Çökertme.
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 Tartışmasız. Beyler ben kağıt kebabı diyorum.
Ayıp.
Komik espri. Anlamadım şimdi.
Kağıt kebabı ya.
Can sarmaz ya.
Sen hiç patlıcan kebabı yedin mi?
Aman.
Genel olarak yiyorum.
<laughs> Ama işte patlıcan kebabı patlıcanı yemiyoruz.
Ama kağıt kebabını da daha çok. Evet yani patlıcanı ayıklıyorum oradan. Ben kağıt kebabına verdim abi.
Cağ kebap.
Ben de cağ kebabı.
Ben hayatımda hiç cağ kebabı yemedim abi.
Cağ kebap.
Abi
Abi kuzu çok güzel
Ben yedim ve güzel abi.
dünyanın en güzel şeyi ya.
Ama kuzu olduğu için yemedim.
Kuzu
olabilir.
Abi bak bayağı iyi.
Ama
öyle bir koku yok abi. O kadar ağır bir kokusu yok.
Abi yağ var bak görüyor musun beyaz beyaz.
Evet.
Ben bunları yiyemem.
Abi
Nerede gördüm ya?
Ya görmüyor musun oğlum beyaz beyaz bak.
Şey o. Abi bilmiyorum ama ben yediğimde o kadar yağ da yoktu benim yediğimde. Bence güzeldi ya.
evet abi yağ yok o kadar ya.
Mantıdan iyidir yani.
Evet bu arada pahalı bir de bu ya.
Et en azından.
Peki abi zaten kazanamayacak. İskender beyler.
İskender.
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 İskender'dir abi.
Beyler vallahi muhalefet etmek için söylemiyorum da İskender bana ağır geliyor.
Abi İskender beni çok şişiriyor o yağ ama mesela ben tereyağı koydurmuyorum İskender'e.
Abi.
Ama İzmir köfteyi çok severim. Neyse tamam verdik İskender'e.
Bir an İzmir köfteye bastı sandım. Ne yapıyor dedim bu amına.
Adana.
Adana, Adana, Adana.
Yağ kebabı.
Çok rahat Adana yani.
Ya.
Köfte ya.
Bence de Tekirdağ.
Köfte bence abi.
Ben ciğer derim ya. Yok ya köfte derim herhalde. Yani 15
Tekirdağ
Tabii
gün üst
köftesi.
abi.
üste ama ciğer de yerim 15 gün ya.
Ciğerin yanındaki biberi bile sadece yerim 15 gün.
Evet abi o sosu, domatesi, soğanı, ananı.
Köftenin yanındaki soğanı yerim beyler. Bu arada abi net köftedir ya.
Nedir ya?
Bu şov yapmayın tamam mı?
Yani.
İskender.
İskender.
Burada düşünen varsa kafası s**eyim abi.
Ben bir düşündüm.
Net İskender abi ya.
Ben bir düşündüm ama sanki İskender ya.
Abi, abi basma abi abi basma.
Ben size bir şey söyleyeyim vallahi çiğ köfte bu.
Abi.
Yapma be.
Abi nasıl?
Abi bence net İskender ya.
Çiğ köfte doyurmaz ama yemek olarak düşündüğümüzde İskender'e kayarız.
İki tane ya.
İki tane İskender yiyemezsin zaten de.
Beyler iyi yapılmış bir çiğ köfte.
Abi. İyi yapılmış İskender.
Ne alay kralı ne olabilir lan?
Üstüne tereyağı.
Ya abi çiğ köftenin kralı ne olabilir?
Elazığlı Ahmet Usta.
Ne usta?
Şey o. Kağıthane'de aldık seninle.
He.
Köprünün orada. Biliyorum onda.
Çökertme. Hiç konuşmayalım bunu.
Tekirdağ köfte. Dersem ayıp olur Adana.
Tekirdağ köfte.
Tekirdağ köfte.
Tekirdağ köfte.
Bir şey diyeyim mi?
Ya.
Tekirdağ köftenin tadı gerçekten çok güzel ya. Ama biz sanırım Tekirdağ basarsak chat bize falan atacak.
Evet galiba ya. Bir
Ne alakası var abi? Lan al.
aha. <laughs> Kolaydı.
Allah Allah kolay.
Kolaydı ama.
Vallahi Tekirdağ köfte bu arada amına.
Bunun cevabı çökertme kesinlikle.
Çökertme zaten.
<laughs>
Tekirdağ köfte ya.
Köfte abi.
Bir şey değil, bence de Tekirdağ köfte.
Köftedir abi ya.
Evet Tekirdağ köfte.
Köfteyi iyi aldık ama.
Abi bir şey değil mi?
Şampiyon Tekirdağ köfte.
<laughs>
Tekirdağ köfte boş kazandı beyler.
Nasıl boş kazan?
Kolaydı.
Vallahi bu.
En çok Ya hadi ya hadi ya.
Vallahi bu İskender varken İskender'in yanında köfte kazanamaz.
Beyler Tekirdağ köftesi nerede?
İlk 10'da <laughs>
Lan hiç yemediniz mi? Lan Antalya piyası nasıl geçmiş ya Tekirdağ köfteyi?
Abi sen ne yapıyorsun? İskender birinci.
Git hamsi pilavı İzmir köfteyi geçmiş, Edirne ciğeri geçmiş. Bu hiçbir kıymeti harbiyesi yok benim gözümde bunun.